Hoş geldin. Bugün Xiaomi'nin Pro Kit'ini inceleyeceğiz ve nasıl bir makine, nasıl iş yapar mı, saçımızı sakalımızı güzel keser mi? Her şeyi içinde bulabileceğiniz ve makineyi tam olarak tanıyabileceğimiz bir içerik olacak. Çok güzel bir ortamda kutu açılışı yapacağız. Sizin için çalışıyorum, farkındasınız ve siz de emeklerimi karşılıksız bırakmayın. Abone olun, beğenin, küçük de bir yorum yazarsanız sevinirim. Ve kutumuz gelsin. Kutumuz geldi. Kutumuz çok güzel, ufak, tefek ve bunun açılışını yapalım. İçindeki malzemeleri kullanalım. Belki beğeneceğiz, belki beğenmeyeceğiz. Kutusunu açmaya başlayalım. Fiyat olarak uygun olduğu için aldım. Bir ay önce aldım 1.900'e falan. Şu an bakıyorum 3 yazan var, 2.5 yazan var, 5 yazan var, 6 yazan var. Fiyatları kesinlikle takip edin eğer fiyat performans ürünü olmasını istiyorsanız. Yani yine de çok ucuz mu? Çok ucuz değil. Ama bence fiyatını karşılar yani şu an 1.900. Ben bu şeyde de zaten şeyim ya. Yani hatta şeyde denemek istiyorum. Bir 300 lira en ucuzlardan böyle en alınabilecek en ucuz bir makineyi alıp neler yapabiliriz? Gerçekten saç kesebilir miyiz diye bir denemek istiyorum ama şu an için öyle bir çalışmam yok. Philips'i alırken Xiaomi Grooming Kit Pro'yu mu alayım yoksa kaçtı o? 7950'yi mi alayım? Philips 7950'yi mi alayım diye düşünmüştüm. Philips'ten tercihimi Philips'ten yana kullanmıştım ve gerçekten ben memnunum. Hala memnunum. Hala memnun olarak kullanıyorum. Yani bunu aldım ama bunu sırf denemek için ve tanıtmak için aldım. En büyük ve en güzel şeylerinden biri kutulu olması. Kutulu seyahat yapacaksınız, bir yere gideceksiniz, alırsınız. Bir daha düşünmezsiniz saçla ilgili. Mesela ben Japonya'ya gitmiştim tam kaç sene önce? 19 sene önce. 19 sene önce Japonya'ya gitmiştim. Saçlar papaz gibi geri dönmüştük. Şimdi düşünüyorum da neden öyle bir şey yaptı ki? Güzel bir makine alsaydık keserdik aslında. Ama o zamanlar kendi saçımı kesmiyordum. Öyle de bir problemimiz vardı. Şimdi güzel şeylerinden bahsedelim. Kutulu olması en büyük avantajlarından biri. <laughs> Aslında büyük avantaj olmamasına rağmen şu an yeni sistemde insanların şarj aletinin içine koymadığı için bu da büyük bir şeymiş gibi gözüküyor ama aslında büyük bir şey değil, içinde olması lazım. Koymayanlarda bence sıkıntı var. Çinli markaların hepsinde, her şeyde, bu telefonda da Xiaomi'nin bütün ürünlerinde aslında içinden şarj aleti çıkıyor. Bir tane şarj aleti ve kablosu. Makinemiz güzel bir makine.
Ağır bir makine. Hafif değil, çok hafif değil, çok ağır değil ama yani bir sağlam hissi verdi bana. Ayar kısmı çevirmeli. Tip C ile şarj oluyor. Kablo girişi tip C. Ve su girmesin diye de kapak koymuşlar. Evet, bu da iyi. Su geçirmez. Güzel. Bakacağız. Deneyeceğiz bakalım. Ama şu an için bana çok güzel gözüktü ya. Fena değil. Ağzı biraz küçük gibi. Neyse. Bunu da koyalım. Bir tane burun kılları için başlık. Bir tane hassas küçük bir başlık. Düzeltme başlığı. Sakal için, saç için kullanacağız. Tabi sakalınız uzunsa bunu sakal için de kullanabilirsiniz. Şunu da şuraya koyalım. İki tane ayarlanabilir başlığı var. Temizleme fırçası. Vücut başlığı. Hassas yerler için. Güzele benziyor. Bunu da deneyeceğiz. Ve sıfır almak için. Bu çok soruluyor. Normalde bu makineler sıfır almaya uygun değildir. Böyle ekstra aparatı varsa sıfır alabilir. Bunda da ekstra bir aparat var. Yani sıfır alabilirsiniz. Sıfırcılara bir parça. Daha sonradan Philips'in de bir deneyeceğim. Bir senelik uzun kullanım videosu yapacağım. Orada ne kadar aldığını da açıklayacağım aslında. Çünkü çok farklı yöntemler var. Yani her zaman sıfıra yakın alsa dahi çeşitli açılarla çeşitli boylarda alıyor diyelim. Ayarlarını değiştirebiliriz. İçinde başka bir şey kalmadı. Bir tane de torbası var. Büyük bir ihtimal sadece ben başlığı alayım gideyim. Bu kutu bile bana büyük derseniz içine koyup taşıyabilirsiniz. Ama böyle güzel kutusu varken bence kutulu taşınmalı. Evet. Tamam, kutuyu da yaptık. Bir sesini dinleyelim. Bence çok sesli değil. Titreşimi de iyi.
Tuşuna yanlışlıkla basma ihtimali yok. Çünkü daha küçük ve derin yapmışlar Philips'e göre. Evet, hiç basma şeyi yok. Titreşimi çok yok. Ve şurada pil ömrünü gösteriyor. %65 ömrü kalmış. Buradan da aslında bitmeye yakın şarja götür beni diyecektir. Ne yapacaktık? Saç, sakal. Bir tane de başlık takalım. Şimdi ben böyle ayarlıları bazen sevmiyorum. Sakal için uygun olabiliyor ama saç için bir anda geri kaçma ihtimali oluyor. Eski makinamda oluyordu, çok eski makinamda. Bunda büyük bir ihtimal olmayacak. Çünkü çevirmeli. Bakın bastırıyorum ama içeri kaçmıyor. Evet. Ve büyük bir ihtimal problem olmayacak. Çünkü şu an kırılacak kadar bastırıyorum. Benim eski makinede yukarı doğru böyle ayarlıydı. Ve o tırnakları çok işte saç keserken eğer yanlışlıkla çok bastırırsanız geri kaçabiliyordu. Bunda öyle bir geri kaçma problemi olmayacak. Bütün aslında alacağınız makinelerde buna dikkat edebilirsiniz. Çevirmeli ise korkmadan ayarlı başlıklı alabilirsiniz. Ama eğer çevirmeli değilse, el şöyle kaydırmalı, kolay kaydırmalıysa orada bir problem var. Saç keserken bir anda çok fazla kayıp, fazla bir saç kesimine neden olabilir. Şu an makineyi açtık, baktık, deneyeceğiz. Bir de deneyelim. Sesini beğendim, görüntüsünü beğendim, görünüşler beğendim. Zaten diyorum ya, Philips'i almadan önceki araştırmamda ya Xiaomi alacaktım ya Philips'i alacaktım. Kararımı Philips'ten yana kullandım ve şu ana kadar da memnunum. Bundan da memnun kalacak gibiyim. Bir kıyaslarız. Hadi bir deneyelim bakalım. Neyse, kamerayı açmamışım. Birkaç deneme yaptım aslında, aldım. Güzel de alıyor ve ben alışını beğendim. Şimdi tam olarak zaten sıfır almadım. Ne yaptım? Başlıkla küçük olan başlıkla küçük olan başlıkla sakal aldım. Şu başlıkla sakal aldım. Şu an tekrar geri taktım ve en alt bölümde sıfıra kadar indirdim bunu. Tekrar sesini açayım. Çok fazla ses çıkarmıyor. Şimdi bakın. Alırken biraz hışırtılı ses geliyor ama alışı çok iyi.
Evet. Kapatalım. Alışı çok iyi. Bıçaklar güzel kesiyor. Fazla ses yok. Ve başlığı görüyorsunuz. Zorluyorum, çıkmıyor. Tamamen yukarı çektikten sonra, çıkardıktan sonra çevirerek ondan sonra çıkıyor. Yani alış konusunda sıkıntı yok. Başlık konusunda sıkıntı yok. Ayarlı olması evet sakal için güzel ve çevirerek bu ayarı sağladığımız için de kayma ihtimali yok. Kaymadı. Çok zorladım. Kaymıyor. Güzel alıyor. Sessiz. Bir de neyi deneyeceğiz? En çok sorulan sorulardan bir tanesi sıfır alma konusunda. Şimdi sıfırı bir deneyeyim. Ama sıfır konusunda bu makinalarda ne kadar çok sıfır alıyorsa, sıfıra ne kadar çok yakın alıyorsa o kadar çok da ısırma olasılığı oluyor. Philips'te onu da beğenmiştim. Sakal için olan daha küçük ağızlı bir başlıktı ve sıfıra daha yakın alıyor. Ama ne yapıyor? Bazı yerlerde ısırabiliyor. Benim mesela boyun kısmında biraz girintili çıkıntılı noktalar var. Oralarda ısırma olabiliyor. Bazı insanların vücudu çok düzgün oluyor. Onlarda gerek yok. Bazılarının daha farklı olabiliyor. Onlar da ısırabilir. O yüzden bence sakal için olan da çok sıfır düşünmemek lazım. Sıfır oldukça ısırmaya yakın oluyor. Ama işte ben bir deneyeceğim. Zaten bunun sıfır bir parçası da var. Sıfır alma aparatı var. Ve bu da bence sıfıra yakın alacak gibi duruyor. Ben Philips'te saç için olan başlık, büyük olan başlık. Plus sakalımı hiç yani sıkıntı olmadan, ısırma korkusu olmadan çok rahat bastıra bastıra alabiliyorum. Ama sakal için olan da yani daha ince başlık olduğu için ısırabiliyor. Bu da ince bir başlık. Hem sıfır alma noktasını bir deneyelim. Ne kadar sıfır alıyor. Hem de ısırıp ısırmadığına bir bakacağım şimdi. Bu kişiden kişiye değişen bir durum. Herkes de aynı olmuyor. Şimdi aşağı doğru alırken bu seviyede aldı. Kirli sakal. Böyle bir şey var ki makineyi aşağı doğru alırsanız, diğer makinelerde de böyle oluyor çünkü. Aşağı doğru alırsanız en uzun hali oluyor. Mesela kirli sakal en uzun halinde istiyorsanız böyle alın. Yan almayın, alttan almayın. Şöyle alın ve bu uzunlukta oluyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şimdi bir de alabildiği kadar, ne kadar alabildiğini test edeceğim. Tersten alıyorum ve biraz bastırıyorum.
Bayağı bir sıfıra yakın aldı. Ben zaten çok sıfırcı bir insan değilim <laughs> sakal konusunda. Yani sıfıra yakın aldı. Hafif sakallar belli oluyor ama çok uzun değil. Ve gerçekten ısırmadı düz noktalarda. Ama benim şurada iki kere ısırmasa da battı. Şu, bak şöyle battı. Şu iki noktada battı. Yani o küçük ağız ne kadar küçükse o kadar problem. Sıfır almak isteyenler için. Ama bunun sıfır şeyi de var. Onu da deneyeceğiz. Şu an için iyi gidiyor. Yani benim için bayağı bir sıfıra yakın oldu. Çok daha da alınsın. Yani ben yok. Ben şimdi memurum. Benim oralarda, bizim oralarda, iş yerlerinde ya da ben sinek kaydı severim diyenler için de şöyle bir başlığımız var. Onu da deneyelim. Şöyle küçük bir başlığı var. İçine çok kıl alıyor. Alt tarafı takıyoruz. Üstten bastırıyoruz. Sağlam. Bu takılıyken bunu çevirmemde hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi bakalım. Sıfır. <laughs> Evet, bu sıfır gerçekten. Sıfıra yakın değil, sıfır. Şurası da bakın. Şurası sıfıra yakın. Burası sıfır. Zaten hissediyorsunuz. Elinize değmiyor. Sesten de anladık zaten, alıyordu. Bu kılı nereye döküyor bilmiyorum ama bakacağız, ona da bakacağız. Alıyor. Bir zorlandı. Yani sanki alamayacak gibi oldu. Bir anda pili 22'ye düştü 50'lerden. Sonra tekrar 50'ye çıktı. Ama bir zorlandı ve zorlanma sesi geldi. Bu tür şeylerde de dikkat etmemiz gereken en çok şeylerden biri de temizlik. Makinenin zorlanmaması. Eğer makineniz çok aşırı kirlenmişse, biraz yağsız kalmışsa zorlandığı zaman pil çabuk bitecektir. Bazen hani şey var, pil hızlı bitiyor, pili çabuk bitiyor. Kirlenmiş de olabilir, rahat çalışamıyor da olabilir. Ona da dikkat etmek lazım. Şu an sanki bir zorlandı. Sanki içine kıl topladı, bir şey oldu. Dönemedi yani şey olarak. Sesinden anladım ben. Ve bir anda şey oldu. Batarya bitiyormuş gibi 50'den 22'ye düştü. Ve ben bunun kılını nereye attığını şu an Bulamadım. Nasıl yapacağız onun tamirini, şeyin temizliğini bilmiyorum. Ona da bir bakacağız. Onu da öğrenmemiz lazım. Şuradan arkada altta delik var. Buradan basınçlı su tutarsak büyük bir ihtimal bu delikten çıkacak hepsi. Kalanları da sıfır yapalım ama sıfır oluyor. Yani bu sıfır sorusu evet sıfır yapabiliyor. Ama böyle her gün ben böyle sürekli sıfır yapayım makinesine de benzemiyor. Sanki arada bir, yani mesela işin düştü. Genelde sıfır yapmayan birisin ama sıfır yapma ihtiyacı duydun. Sıfır yapar. Ama sanki günlük sürekli her gün sıfır tıraş olan birine uygun değil bu diye düşünüyorum. O yüzden onu o tür şeylerde diğer böyle sadece sakal için sıfır almak için böyle makineler var. Philips'in de olsun, diğer her markanın var. Bence eğer sıfırcılar oraya yönelsin ama iş görüyor. Mesela sıfır gerçekten sıfır yaptı. Bu işten sadece çocuklar memnun olacak herhalde. Sıfır aldı mı? Evet aldı. Biraz uğraştırdı. Tamamen şu an sıfır aldım. Herhalde bir daha da çok sıfır almam, ancak şuraları falan düzeltirim. Çok sıfırcı değiliz. Sıfırcılar için güzel bir parça. Problemsiz bir parça. Ne yaptık? Şu küçük parça. Zaten bu küçük denemeye bile gerek yok ki deneyecek bir şey de kalmadı. Şu küçük yerleri düzeltmek için sakal bırakanlara, burun için olan aparatı kolay takamadım ya. Biraz uğraştırdı. Çok böyle rahat olmadı. Sığmıyor. Bu da iyi. Sadece takarken biraz zorladı. Evet, artık oturuyor. Tamam. Test etmediğimiz bir tek parçası var. Vücut için olan. Bunu da biraz ensede deneyeyim.
Güzel aldı. Aldı. Isırmadı. Zaten bunların ağızları çok küçük. Isırmasın diye. Bu da herhalde içine kıl alırsa şu delikten temizlenecek. İş görüyor kullanıcılarına. Tavsiye ederiz. Şimdi saçımızı keseceğiz. Saçımızı için ayrı bir başlığı yok. Bıçak bir tane. Tek bir bıçağı var. Bıçağını taktık. Saç için olan, sakal için olan, neresi için kullanırsanız. Bunda öyle bir ayrım yok. Yani saç için de sakal için de aynısı. Saçımızı kesmeye başlayalım. Daha uzun bir süreceği için şey de denedim. Şarja taktım, şu an %50 şarjda. Ve çok fazla sakallı mesela şarj gitmedi. Zaten bu buralardaydı galiba. Yani 60 falan değildi. Ve şarjdayken çalışabiliyor. Onun da yarım yolda kalırsam diye bir bakayım dedim. Ve gerçekten şarjda da çalışıyor. Demek ki su geçirmeyenlerde de şarjda çalışan ürünler olabiliyormuş. Xiaomi'ye teşekkür ederiz. Yarı yolda kalırsak kablolu deneyeceğim. Yarı yolda kalma ihtimalimiz kalmadı. O yüzden saçımızı kesmeye başlayalım. Kesiyor mu? Kesiyor. Ama saç yoğunlukta bakın alamadı. Çok alamadı yani. Aldı mı? Aldı ama istediğim gibi değil. O Philips'teki özgürlük yok bunda. Bakın temizleyince biraz daha iyi aldı. Bakın kıl doluyor. Saç konusunda uğraştırır. Almaz mı? Alır. Yapamaz mısınız? Yaparsınız. Ama evet biraz uğraştıracak gibi örnek yapalım. Şu an Philips'in en büyük tarağını takıyorum. Saç için olan daha geniş. Bakın daha geniş. Aralıkları da geniş. O yüzden saçın içine de rahat giriyor. Bu Philips'in sakal için olanı. Bakın aynı. Neredeyse aynı.
Nasıl aldı? Bir seferde aldı. Xiaomi ile kaç kere geçmiştim oradan, alamamıştım. Hem içine taraklarına kıl doldu. Şu ağzına çok kıl doldu. Hem de alamadı. Bu içine rahat giremedi. Evet, mesela şurada deneyelim. Şurada bakın. Şurada. Yavaşça gidiyorum. Kız neredesin? Bak. Ne kadar çok saç aldı. Hı. Saçınız kısaysa çok böyle uzamadan alır gibi ama çok uzadıktan sonra şimdi sıkıntı. O yüzden bir Philips'le bir düzelteyim. Her yeri düzelteyim. Ondan sonra onunla bir daha geçeceğim. İnce yerleri almaya çalışacağım. Şimdi komple Philips'le bir kabasını aldım. Şu düzeltmeleri bakalım yapabileceğim mi? Rahat bir şekilde. Ona bir bakayım. En uzunu, en kısa ayarı. Saç kısalınca daha rahat almaya başladı. Yani şurayı geçmeyecek şekilde, şu arkasındaki boşluğu, şuraya saç gelmeyecek şekilde olursa sanki daha iyi alacak. Şu an için mesela kısayı iyi aldı. Yani saç için kısa saçlıysanız düzeltmek için ideal. Ama böyle uzun saçlarda biraz sıkıntı çektim ben. Daha küçük başlığı koyuyorum. Bunda da yanı düzelteceğim için 5'e alayım bakalım. Bir 5 ile deneyelim. Şuraları düzelteceğim.
Enseyi de son teknoloji aletimizi kullanarak alıyoruz. Artık enseyi de kendim alıyorum. Ah, şunu kapatayım. Artık enseyi de kendim alıyorum. Son teknolojiyi kullanarak biraz daha elim daha çok alıştı diyebilirim. Bir de saçımın kendi şeklini koruyorum. Yani yeni bir şekil vermiyorum. Tam bitim noktası şey oluyor. Yani büyük bir ihtimal arkadan farklı durabilir. Yani çok böyle düzgün durmayabilir ama çok da böyle hani fark edilebilir. Aa, ne kadar yamuk bir tarz değil. Benim şurada saç dönüyor. Orası biraz farklı olabilir. Ama çok da böyle belli olmuyor. O yüzden artık kendim alıyorum. Aynayla. Aynayla almak biraz zor. İnsana ters geliyor. Bu tersliği de şöyle yapıyorum. Önce nereye tutacaksam, nereye alacaksam bakın önce ayarlıyorum. Aynadan ayarlıyorum. Çünkü genelde insanın tersine geliyor. Aynada ters gözüktüğü için şey yapamıyorsun. Böyle terse gidiyormuş gibi oluyor. O yüzden önce kendini ayarlıyorsun. Bak şeyi bile düzeltemiyorum bazen. O yüzden çok dikkatli bir şekilde önce şuradan kendi enseme bakarak düzeltiyorum. Geliyorum. Keseceğim noktaya geliyorum. Bakın şurasını keseceğim. Şu noktayı şöyle. Şu noktayı keseceğim. Şu noktaya geliyorum. Tam keseceğim yere. Ondan sonra açıyorum ve çekiyorum. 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 Burada açıp buraya giderseniz bir anda ters döndürebiliyorsunuz. Yani kafanız biraz karışıyor. Ama önce ayarlarsanız bir de şurayı aldıktan sonra sadece kendi pozisyonunda hiç kaldırmadan itiyorum. Şu köşeleri dönüyorum. Çünkü döndürmediğiniz zaman kafada çok karışmıyor. O pozisyonda bastırmış bir şekilde şöyle yönlendiriyorum. Yanları düzelttik. Şu neredeydi o? Şu küçük başlığı bu yanlar için de kullanabilirsiniz.
Şu an tamam. Saçımızı kestik, sakalımızı kestik. Komple işimizi bitirdik. Sakal konusunda problem yok. Sıfır alma konusunda aparatı olduğu için sıfır alabiliyor. Çok ısırmadı. Şurada yine bir eğer başlık kullanmazsanız bir ısırma değil de batma oldu. Genelde zaten oluyor bazen. Başka ne dedik? Saç konusunda çok başarılı olduğunu söyleyemem. Uzun saçlarda uzun saçı alırken problem yaşadık. Kolay almadı. Ama şey yapılabilir. Kısa saçlarda düzeltme yapılabilir. Yanları aldık. Kısalttıktan sonra bir denedikten sonra kısa saçta daha iyi bir sonuç aldım. Yani çok da uzun değildi aslında saçım da. Çok uzun bırakmazsanız eğer, saçınız kısaysa ve sık sık alıyorsanız problem yaratmayacaktır. Ama saça uygun değil. Saçı çok, ben saç kesiyorum derseniz çok düşünecek bir makine değil. Ama her şeyi yapabilen, yanınızda taşıdığınız zaman yani sizi yarı yolda bırakmayan ama böyle sürekli de kullanıma istiyorsanız, mesela sürekli sıfır alacaksanız çok uygun değil. Sürekli saç kesiyorsanız çok uygun değil. Ben saçımı sakalımı düzelteceğim. Düzeltme aparatı olarak, yani düzeltmek için kullanıyorum. Zaten çok kesmiyorum. Çok uzun sakalım yok. Çok kısa, işte çok uzun saçım yok, kesmiyorum. Çok uzun sakalım yok, bir anda kesmiyorum. Hep her gün sıfır almak istemiyorum. Arada sıfır almam gerekiyorsa da sıfır alabilmeliyim derseniz uygun bir makine. Onun dışında yani artık siz karar vereceksiniz. Kendinize iyi bakın. Eğer beğendiyseniz abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi unutmayın. Abone olursan sevinirim. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.